Küçük araba.
Küçük araba var mı küçük araba?
Küçük araba. Küçük araba.
Tamam al küçük.
Küçük araba. Küçük araba. <laughs> Tamamen küçük araba istiyordum ben.
Hadi anneciğim yürü.
Anne çok sıcak.
Tamam yürü ama sıcak. Okula gideceğiz okula. Okula gideceğiz. Koş koş koş. Hadi hemen ayran almamız gerekiyor.
Ya ne bağırıyorsun?
Tamam bugün ama beslenme halinde ayran var.
Hayır. Mama, mama baba.
Bugün ayran alacağız.
Mama da.
Önce ayran.
Mama.
Önce ayran.
Sonra baba.
Tamam hadi seç bir tane. Evet Asel markette koşmaya başladı yine. Tutabilene aşk olsun. Ayran dolabına gidiyoruz. Koş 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 hızlı hızlı hızlı. Ayranı buluyoruz. Nerede ayran? Evet burada. Hadi bir tane alıyoruz, sepetimize koyalım. Bak burada. Hadi anneciğim. Elif Asel şuradan alır mısın ayrandan? Aç dolabı. Hadi bir tane al. Aferin. Yavaş ama öyle atılmaz anneciğim. Gel bir meyveli sütler ne kadarmış bakalım.
Anne ben bakacağım.
Elif Asel. Zamanımız çok yok tamam mı? Hadi hemen bakalım ne alabiliriz.
Anne burası açılmış.
Neresi? Evet bir de bu tarafa gidelim. Yiyecek bölümüne gidelim. Ne tarafta yiyecek bölümü? Hadi kızım hadi. Koş koş bu taraftan bu taraftan. Bu taraftan. Yavrum bu taraftan. Asel bu taraftan. Hadi bir tane yiyecek seçme hakkın var.
Bir
Bir tane.
Aldık aldık sepetimizde aldık. Aldık.
Bir tane seçiyoruz. Hadi.
Tamam aldık sepette gel sen. Bak orada gel gel.
Hadi kızım. Hayır o olmaz.
Gelemiyorsun.
bu.
Bakayım o neymiş? Neymiş bu?
Şey, anne mama.
Ama bunu okulda yiyemezsin.
Okuldan diyeceğim.
Ne zaman yiyeceksin? Bir bakalım.
Ben
Ekşiymiş ama bu. Bak bu ekşi ya.
eskiyi seviyorum.
Ekşi yiyemezsin. Sevmiyorsun sen Asel.
Seviyorum.
Tamam o zaman. O zaman başka bir şey almıyoruz değil mi? Ne alalım başka?
Başka ne ayayım? Bunu ayayım ben.
Ondan evimizde var kızım. Aldım ben.
Ha, daha iyi.
Bir de bu tarafa gidelim. Bu tarafa. Bu tarafa, bu tarafa. Koş koş koş.
Anne, dönmem gerek.
Bu tarafa. Hadi zamanımız az kaldı. Okula geç kalacağız. Kasiyere gitmemiz lazım. Hadi. Kasaya gidip paramızı ödeyelim. Tamam mı? Asel çikolatalardan birer tane alsak mı acaba?
Yapma. Ben bir şey alacağım.
Bence bundan alalım.
Beni de göster.